Merhaba arkadaşlar. Hasan Ağa bahçesine çekim yapmaya geldim yine. Sağ olsun bir tane abi. Hemen şurada çekilmek istemiyor. Biraz gösterdim. Ee, o besleme yapmaya gelmiş. Bir pakette ben getirmiştim. Onu da e, içeriye koydu yemeklerini. <clears throat> Bir sürü mama getirmiş herkes bugün. Burada bu canlarımızı beslemişler. Biz de aldık mama, e, papara yaptım evde. Hatta ileride köpekler var. Onlara şey yaptım. E, papara yaptım. Birazdan onları dağıtacağız. E, sağ olsun bütün arkadaşlar mama getirmiş bugün. E, bugün pazar olduğu için. İzmir'de hava o kadar güzel ki arkadaşlar. Çok güzel. Ben de bunları dedim bir besleme yapayım demiştim. Sağ olsun herkes beslemişler bugün. O yüzden böyle çekim yapayım arkadaşlar. Bir sürü burada kedilerimiz var. İçeride, dışarıda, yolda gelirken çok besleme yaptık. Eve gittiğimde yine besleme yapacağım. Burada köpeklerimiz var. Hayır. Hayır bak. Isırma. Hayır. Hayır kızım. Isırma. Hayır. Isırmayın. Siz de yiyeceksiniz. Tamam, vereceğim size. Böyle arkadaşlar köpeklere de ekmek getirdim. Ee, tek tek olan köpeklere bir ağzının önüne birer tane yarım yarım ekmek veriyorum. Öyle arkadaşlar. Böyle beslemeye devam ediyoruz. Sağ olsun bir tane kızımız genç. Onları besledi. Bir sürü mamalar getirmiş. Birazdan birazcık köpekten korkuyorum dedi. Mamaları bize verdi. Biz onları şimdi besleme yapacağız. Bizimkinler hemen şurada beni bekliyorlar. <laughs> Şşt, hayır. Hayır hayır hayır. Hayır bakayım ne bakıyorsun? Hayır. Hayır. Hayır bakayım. Yürü. Biraz ekmek verseniz bunun dişi niye böyle? Biraz dişle. Ömer birazcık buna ekmek verer misin? Şşt, hayır. Yürü bakayım. Hayır. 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 Kedilere zarar verme. Yürü. Hayır. Hayır. Böyle arkadaşlar işte. Bak bu zarar vermiyor. Çok güzel o köpeğimiz. Şurada. Böyle bunları beslemeye devam ediyoruz. Buradan ileriye gideceğim. Onları besleme yapacağım. Eve gittikten sonra sokaktaki altı, yedi, sekiz yere daha mama götüreceğim. Papara götüreceğim arkadaşlar. Öyle yani hayvanları besleyelim. Onlar da aç kalmasınlar. Hayır canım, <laughs> hayır. Kedilerden korkuyor. Şu dişlek var bir tane, o korkmuyor. Buna da mama koyduk böyle. Aman kuzum benim. Afiyet olsun çocuğum ya. Burada kargalar da var arkadaşlar. Kargalar da yiyorlar. Burada yine bir köpeğimiz. Bugün sağ olsun pazar olduğu için herkes mama getirmiş arkadaşlar. Herkes. Hani mamalar israf olmuyor. Onu da kargalar da yiyorlar. Böyle. Hiçbir mama israf olmuyor. Yağmur yağmadıktan sonra mamalar ıslandığı zaman hayvanlar yemiyor ama tabii ıslanmaması gerekiyor. Islandığı zaman da yemiyorlar. Bu canlar da böyle beslemeye devam ediyoruz. Halime teyzeyi sordum az önce. Onu bilmiyorum ben dedi. Hatta getirmiş olduğum yemeği de verdim. İnşallah abi döker aşağıya. Şu ileride onlara sularını koyuyor. Bu bahçeyle ilgileniyormuş. Arada ben de getiriyorum lokantadan dedi. Kendisi çekilmek istemedi. Böyle arkadaşlar. Bizim gücümüz yettiği sürece bu canlara bakmaya devam edeceğiz. Onlar da mama arıyorlar.
Hastalık bulaşmaz, bulaşmaz. Sevsin, sevsin. Hastalık bulaşmaz. Hastalık bulaşır diye ya. Ay ne biçim insanlar var ya. Hayvanla hastalık mı? İnsanlar da zaten hasta bulaşıyor. Birbirine yani hastalık bulaşır. Niye bulaşacak ki? Hastalık hiç bize bulaşmadı. Yıllardır ben köyde yaşadım. Hiçbir zaman da hastalık bulaşmadı. Hayvanların içinde büyüdüm. Kedi köpek içinde büyüdüm. Hiçbir zaman da hasta olmadım. Hani insanlar ne kadar hani korkarsa, böyle kendini korkutursa o zaman işte hasta oluyorum, bilmem ne oluyorum diye de şey yapıyorlar. Hastalık bulaşır. Ya hastalık mı? Bağışıklık sistemleri daha çok güçlenir yani. Bunu bilmiyorlar insanlar. Zaten sokakta onları döküldüğü zaman tüyleri havada uçuşuyorlar. Ha, insanın bünyesi kaptıktan sonra şey olur yani. Değil mi kızım? İnsan yine hasta olabilir. Aşkım benim ya. Sen ne kadar duygusal bir köpeksin. Masum canlarım benim ya. İnşallah sokaktan hayvanlar toplatılmaz da bunlar da bir barınaklara kapatılmaz. Doğal yaşam istiyoruz. Doğal yaşamlarda hayvanlar rahat yaşasınlar istiyoruz ama bilmiyorum bu Türkiye genelinde köpeklerin halleri ne olacak bilmiyorum. Çok üzülüyorum. iki üç gündür bir şey konuşamıyorum. Hani ee, ne diyebilirim yani? Instagram'da sürekli böyle şey yapıyoruz, birbirimizi destekliyoruz. Hani şöyle yapalım, böyle yapalım. Bugün yine Pavka Derneği bütün Türkiye genelinde besleme yapıyor. Bugün ben gidemedim arkadaşlar. Her pazar gün besleme oluyor. <clears throat> Allah artık köpeklerimizi, canlarımızı korusun diyorum. Yani yapacak bir şey yok diyorum. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Bazen böyle havladıkları zamanlarda insanlar da korkuyorlar arkadaşlar. O yüzden böyle havlayınca tabii ki insanlar korkuyor. Onlar da galiba anlıyorlar insanların hani birazcık böyle zarar vereceklerini. O yüzden biraz böyle havlamaya başlıyorlar. Afiyetle yesinler canlarım. Yolun içine dökmeseydi keşke ya. Şöyle bir kenara koysaydı. Maşallah kuzu gibi olmuş her biri. Sen niye havlıyorsun şimdi, mamayı yemiyorsun ha? Niye yemiyorsun mamayı? Abla size mama getirmiş. Seni tatlı yakışıklı seni. Burada bebek kedilerimiz var böyle arkadaşlar. Burada güzel kedilerimiz. Burada yine o kuzum benim, sümüklüm benim, annem. Seni sümüklüm, kısır, kısır, kısır. Üç tane kısır. Köpeğimiz küpeli sağ olsun, belediyemiz burada güzel çalışıyor. Yani şey yapıyor. Hayır, kavga etmeyin. Kavga etmeden yiyin bakayım. Bir sürü mama var, yiyin bakayım, kavga etmeyin. Hepsi kavga ediyorlar. Bir sürü kısır kedimiz var. Hani kısırlaştırıp bırakan da var. Ee, buradan alıp da tekrar iyileştirip buraya getirenler de var arkadaşlar. Kimi de tabii ki evden getirip atıyorlar. Şu kesin bence bu tosbik evden atılmıştır. <laughs> Canım benim, bu kısır değil. Ha, kısır. Bunun kulağı da çeltikli. Genelde bütün kedilerin kulakları çeltikli burada arkadaşlar. Kısırlaştırılmış sağ olsun. Bak belediye bu, bu konuda çok güzel ama gün vermiyor ama hani götürü gidersen, rica edersen e, hayvanları kısırlaştırma yapıyorlar. Getirdim ben buradan işte e, kısırlaştırmadan dönmeyin dediğin zaman yapıyorlar. Biz öyle yaptık geçen gün. Tam beş tane kedimizi kısırlaştırdık. Yarın yine götüreceğiz. Böyle arkadaşlar.
El birliği yaparsak bu hayvanlar aç, susuz, perişan kalmazlar. Kontrol altına alınması şart, hızla kısırlaştırılması şart. Şart çünkü insanlar istemiyorlar. Burada bir sürü böyle gargilerimiz var arkadaşlar. Kumrular, ay kumrular. Kumrular da var, güvercinler de var. Burada gargalarımız var. Köpek mamalarını yiyorlar. Burada böyle arkadaşlar. Afiyet olsun. Hadi yiyin bakalım. Oo, kargalar biliyorsunuz değil mi? Biraz kinci oluyor arkadaşlar. Onlar böyle keyifle burada hem de mamaları yiyorlar hem de su içiyorlar. Çamuru seviyorlar sanırım. Böyle arkadaşlar. Beni takipte kalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ben hayvanları beslemeye devam ediyorum. Beni takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Böyle. Şöyle Hasan Ağa bahçemizi çekeyim. İnsanlar yürüyüş yapıyor. Hava çok güzel. Dün iki gün yağmur yağdı. Öyle bugün de hava çok güzel. Kapalı ama sıcak, soğuk değil. Daha biz doğal gazları bile açmadık. Böyle. Hasan Ağa bahçemiz. Burada çocuk parkı var. Çok büyük bir parkımız burası. Böyle. Hoşça kalın.